Bu 8 Eylül stadının hali ne olacak? Bir şey düşünüyor musunuz?
Evet, düşünenler varmış onu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Burhaniye 8 Eylül Stadyumu, yani merkezde olan eski stadyumumuz uzun yıllardır orada duruyor. İşte bazı spor müsabakalarında ve yürüyüş maksatlı bölgeye gidenler kullanıyorlar onu. Ben bu hastane, eski hastane yeriyle ilgili Büyükşehir'le yaptığım görüşmelerde onlar bu konuyu sordular bana. Yani böyle bir konuda tasarrufunuz nedir, ne tavsiye ediyorsunuz, bu işle ilgili sizi bekliyoruz dediler. Ben de dedim ki biz de sizi bekliyoruz. Yani ne olacak bizim stadyumun arazisi? Meğer onlar bizi bekliyormuş, biz de onları bekliyorduk. Yapılıyor diye biliyorduk <coughs> diyelim. Sonrasında tabii 2-3 yıl önce bir dönem bir görüşme olmuş ve o görüşme orada kalmış. Yani burada bir görevlendirme yapılmamış Burhaniye'mizce. Yani birileri, kişi olabilir, kurum olabilir, şu olabilir, bir görevlendirme yapsaydı bu işin, projenin gerçekleşmesi noktasında bu işi aslında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi yapmak istiyor, önderlik de yapmak istiyor. Eski Spor Bakanı'nda bakanıyla bu şekliyle görüşmeler olmuş. Burada işte Burhaniye'deki Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz de girişimlerde bulunmuşlar. Ve sözlü olurunu almışlar işin aslında. Yani ön çalışması başlamış, sonrasında ya bana söylediler, ya siz kavga etmekten diyorlar. Yani halihazırdaki belediye yönetimiyle ilgili söylemleri var. Proje üretmiyorsunuz diyorlar. Tabii orada aslında biz hiç yeni öğrenmiştik o gün o konuyu, fırçayı biz yedik. Yani ama yararlanıcı biziz. Yani biz olmasın demiyoruz, olsun istiyoruz ama buradaki tek kalan konu emek harcamamak. Burhaniyeli olarak kendi projemize sahip çıkmamak. Ve ben huzurunuzda Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimize de burada teşekkür etmek istiyorum. Onlar aslında bu işle ilgili ciddi gayret sarf etmişler ama bir noktaya kadar yürüyebilmişler. Diğer noktasında Burhaniye Belediyesi burada rol alması gerekiyormuş. Olmamış. Umarım bundan sonra olacak arkadaşlar. Stadyumun arazisinin içi 20 dönümlük bir yer. Çevresiyle beraber 25-30 dönüme yakın bir arazi oluşturulabiliyor. Taslak projelerde daha önceden çizilmiş. Ama dediğim gibi proje koltuğunun altına alınıp da gerek Balıkesir'de gerek Ankara'da girişimlerde bulunmamış. Sonradan da denilmiş ki Büyükşehir Belediyesi suçlu, devlet suçlu. Ama işin aslına indiğimizde öyle değil. Biz Burhaniyeli olarak bundan sonra ben, arkadaşlarım ve ilerideki arkadaşlarımla, ekibimle bu işin olması için ama doğru yapılması için canla başla çalışacağız. Biz de bir taslak proje çizdik burada. Eksi bir otopark olması durumunda 1000 veya 1200 araç sığıyor stadyumun olduğu yere. Yine tuvaletleriyle, birçok noktasıyla, meydan yapılmasıyla, işte yürüyüş yolları, yeşil alanlar, özellikle vatandaşın Edremit'e gitmesine gerek kalmayacak unsurları burada yapabiliyoruz stadyumun olduğu sahada. Burhaniye yeni bir meydan kazanıyor. Yeni bir aktivite alanı kazanıyor. Bu arada gözden kaçırdığımız, unuttuğumuz